Alevi köyüne bir cami koymanın mantığını hiçbirimiz anlayamıyoruz. Çünkü zaten buraya gelip de burada ibadet eden bir topluluk yok ki. Şuradan çıkın, mahalle aralarında yürüyün, 3 tane cami vardır. Biz Aleviler her zaman şöyle söylüyoruz. Bir semtte ya da işte bir ilçede bir tane cemevi yeterli. Fazlasına gerek yok. Tabii ki şimdi onlar da kendileri için bizi asimile etme çabası içerisindeler. Ama ben bunun hiçbir zaman tutmayacağını düşünüyorum. Bir dönemde cami cemevi projeleri vardı malumunuz. Ama bugün bakın bu projeyi çıkartanlar bugün neredeler? Bu toplum bu kışkırtmalara hiçbir zaman gelmedi. Elbette ki bir cemevinin yanına hoparlör koyup da ezan okunmasını asla doğru bulmuyoruz. Bir kere bizim insan haklarımıza, inanç haklarımıza saldırıdır bu. Bunu hiçbir zaman kabul edemeyiz. Elbette ki camide olsun, Sünni inançtaki insanlar gitsinler, ibadetlerini etsinler. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama ben onlardan değilsem de ben nasıl gidip de bir Hristiyanın ibadethanesine müdahale etmiyorsam, bir Diyanet İşlerinde gelip de bir cemevinin yanına hoparlör koyup orada 5 vakit ezan okutmasını tabii ki doğru bulmuyorum. Bu konuda Alevi kurumları ne yapabilir? Bana göre bizim önümüzdeki en büyük sorun yasal statü. Biz yasal statümüzü almadığımız sürece, bunu bu devlete kabul ettirmediğimiz sürece hiçbir kazanım elde edemeyeceğiz. Bizim ilk öncelikli işimiz kesinlikle ve kesinlikle cemevlerine ve Alevi inancına yasal statüyü almaktır. Bence bütün kurumlar en başta bir yol haritası çizmeli ve en başta birlik olup bunun için bir mücadele vermeliler. Bu olduğu zaman inanıyorum ki ben bunların hepsi peşi sıra böyle gelecektir. Bu Avrupa'da bir kazanım oldu mesela. Eleştirenler de oldu, yanında duranlar da oldu. Ben her türlü kazanımı toplumsal olarak bir kazanım olarak kabul ederim. Arkasında ne olduğu değil, gelecekte bize ne getireceği önemli bunların. Bu yüzden de dediğim gibi her şeyden önce yasal statüyü bence almak zorundayız Alevi toplumu olarak.